Şehzadeler Belediyesi, sanatseverleri bir araya getirmeye devam ediyor. Bu kez düzenlenen etkinlikte, ünlü ressam, şair, yazar ve 1. Sınıf Emniyet Müdürü Ahmet Sula, Manisalı gençlerle bir araya geldi. Türkiye başta olmak üzere 50 noktada kişisel resim sergisi gerçekleştiren, 700'den fazla seminer, konferans ve söyleşi etkinliğinde yer alan Ahmet Sula'nın son durağı Şehzadeler oldu. Tarihi Bedesten'de düzenlenen etkinlikte gençler, Ahmet Sula'nın sanat ve edebiyat alanındaki deneyimlerini dinleyerek, onunla etkileşimde bulunma fırsatını yakaladılar. Ahmet Sula, söyleşide sanatın ve edebiyatın insan üzerindeki olumlu etkilerini vurgulayarak, moral, motivasyon ve farkındalık konularında kendi deneyimlerini paylaştı. Katılımcılar, Sula'nın samimi ve etkileyici sözleriyle birçok konuda düşünce farkındalığı yaşadılar.
İnancımıza, kültürümüze aykırı olmasına rağmen dedikoduyu, fitneyi, yermeyi, gömmeyi çok yaparız. Ama bir gülümseyelim, tebrik, teşekkür, helal olsun ya. Kankam iyi ki varsın, motive edelim konusunda da zayıfızdır. İşte ben istiyorum ki toplumumuz özüne dönsün, adil ve cömert olsun. Çünkü bu tanıtım videosunu izlediğiniz abiniz, amcanız, müdürünüz, hocanız, yani ben bu alkışları hak edecek içimizden bir değer.
Sevgili gençler, hepinize hayırlı günler diliyorum. Gerçekten güzel bir program oldu, doğru mu? Beğendiniz mi? Ahmet Hocam.
Ya şeyde Feriha'ya odaklılar ya. Beğendiniz mi?
Şöyle bir çalalım bakalım.
Tamam beğendim. Ha, zorla yaptırıyoruz ya.
Muhteşem mesajlar, müthiş bir enerji. Hocamızı tebrik ediyorum. Şimdiye kadar ben tanıyamamışım, eksikliğim bu benim. Siz de bir an önce bugün tanıştınız.
Nasıl?
Kendisini bundan sonra da takip edin mutlaka. Instagram sayfasından, Twitter'dan muhakkak takip edin. Faydalanmaya devam edelim inşallah.
Eyvallah, sağ olun. Buyurun efendim.